Merhaba arkadaşlar. Power of Chaos Join the Passion turnuvasının finalini göreceğiz şimdi. Finale gidecek en son kişi göreceğiz. Birinci finalist benim arkadaşlar.
Bakalım
Arkadaşlar birinci finalist benim. İkinci finalist ya Melih ya da Mustafa olacak. Kim olacağını göreceğiz.
Evet bakalım. Gerçekten bende mekanik destesi var. Mustafa'da ise büyücü destesi var.
Büyücü. Ama arkadaşlar hani temel kuraldır. Çoğu kişi de bilir bunu. Büyücünün en büyük düşmanı makinedir.
Hayır, makinenin en büyük düşmanı sudur.
Evet.
Şimdi şöyle bir şey var. Koparıldığı zamandır yani şöyle yapmıyorum. Kendini ne kadar geliştirirse çok bir fikrim yok. Ve bu da koyuyor yani biraz zorlu bir deste. Bakalım nasıl bir sonuca doğru gidecek.
Aynen öyle.
Sesini ayarladın değil mi?
Dur bakıyorum. Ayarlamış mıyım? Evet. Ayarlamışım. Kendi sesim aşağıda. Senin sesin yüksekte işte. Biraz daha yükselteyim senin sesini. Yükselttim.
Güzel. Şunu kapatayım tabii ki. Ve
Ben karışmıyorum abi. İstediğini yap yani. Ben karışmıyorum.
istediğimi yaparım. Şimdi arkadaş güçlü bir desteğiyle geliyor. Arkadaşlar doğaçlama oynayacağım. Biraz gülersem şaşırmayın. Çünkü gerçekten bu dönemden zevk alacağımı biliyorum. Hadi bakalım. Açıyoruz bakalım. Hadi bakalım bir desteden bir kart. Fazladan kart gösteremiyorum. Şeyler açık değil.
Sende oyun donuyor mu? Sende oyun donuyor mu?
Ben oyunda olmuyor. Sen bunun sorumlusu sensin. Çok iyi bir kart geldi. Ben bunu buldum.
Makine.
Ne dersen çok hoş bir kart. Kartın efektini biliyor musun?
Biliyorum, her makine için 100 puan artıyor.
Evet, çok iyi bir kart geldi.
Bu özellikle DNA ameliyatıyla birleşince çok güzel oluyor.
Evet. Şimdi önce şunu açalım. Şuna saldıralım. Çünkü muhtemelen kapalı kartın muhtemelen iyi bir şey. Ve ben görmek istiyorum. Kapalı kartı neymiş? Ayrıca bir tane de tuzak kartı var. Onlardan kurtulmazsam şöyle zaten bok atarız.
<laughs>
Evet. Güzel oldu. Güzel oldu. Devam ediyoruz. Şunu kapatacağım. Evet, ben bunu kapattım. Kapatayım daha iyi. Arkadaşlar biraz kararsızım. Ama bakalım. Kapalı kartıma güveniyorum. Ayrıca güzel bir tuzak kartım da var. Şu kart benim çok iyi oldu. Ayrıca diğer kartlar da var. Elimle finale çıkarsak aslında zaten destelerimizi çok iyi biliyoruz.
Ve ayrıca benim şöyle bir avantajım var. Ben su destesi kullanıyorum. Makinenin en büyük düşmanı sudur yani.
Evet, şimdi falan koyduğu zaman benim makinalarım bayağı bir güçleşiyor. Ve arkadaş savunma yapmaya devam ediyor. Ben onu saldırıya zorlayacağım.
Ama bir şey diyeceğim, ben onun destesini görmüştüm. Hani böyle hiç savunmacı tarzı yoktu destesinde yani.
Evet, neden? Yani şu an benim güçlü olduğumu düşünerek böyle yaptığını düşünüyorum. Şu an şunu Ama ilk elden oynamak istemiyorum. Şunu koyacağım. Ve bir tanesine ya da direkt can puanlarına saldıracağım ve onu bana saldırmaya zorlayacağım.
Bu büyük patlama kartını çok seviyorum ama bende yok. Hani bende %71 açık kartları. Onda sıkıntı var.
O kapıyı oynadı.
Waboku.
Böyle bir kart iyi oldu.
Arkadaşlar burada da söyleyeyim, en sevdiğim tuzak kartı Waboku'dur. Bunu da herkes biliyor zaten. Oyun dondu mu sende şu an? Melih sesin gelmiyor bana. Oyun da bitti. Ne güzel oldu.